Buyurasınız. Ol deyince olduran, gönüllerimizi iman nuruyla dolduran Yüce Allah'ın 99 adıyla. Beylerim, yiğitlerim, boyumun uluları, Alparslan'ın Malazgirt'le bu toprakları bizlere açtığı günden beri yurt tutmak için savaşırız. O gün bugündür daima ileri gittik. Çünkü biliriz ki yerinde sayan milletler yok olmaya mahkumdur. Orhan Bey, 9 yıldır Bursa etrafına kök söktürdün. Nice zafer, nice fetih. Lakin onca taarruza rağmen Bursa düşmedi bir türlü. Beylerimin huzursuzluğuna, sabırsızlığına geçit vermedim. Dedim, komutanınız Orhan'dır. Galip daima haklıdır. Ama şimdi mağlupsun Orhan Bey.
Niyetim dört bir tarafını fethedip Bursa'nın gövdesine girmeden evvel kolunu kanadını kırmaktı. Şehri çaresiz, güçsüz bırakalım ki bir kere girdik mi kapıdan bize karşılık verecek mecalleri olmasın. Saldırdık. Lakin olmadı bey.
Bu beklenmedik mağlubiyet ne yazık ki düşmana can suyu olmuştur beyim. Orhan Bey'im bir başına saldırı kararı vermeden önce tecrübeli beylerine güvenseydi.
Güvendiğimiz beyleri de gördük Şahinşah Bey'im. İçimize kadar sızdılar, biriniz fark edemediniz.
Madem komutansın, beylerin fark edemediğini sen göreceksin. Yoksa ne farkın olur Orhan Bey?
Beyim, bu Buğra Bey layığını buldu. Bir çaşıt olarak geberdi. Gayrı Muhassarayı onun üzerinden tartışmayı yersiz bulur.
Alaaddin Bey'im doğru söyler. Önümüze bakmak lazımdır. Lakin yaptığımız hatalardan da ders çıkararak.
Kapıyı çaşıta açtıralım, öyle saldıralım dedim. Az mı kale aldık, az mı liman yaktık bugüne kadar içeri çaşıt sokarak? Neresi hatadır bunun Şahinşah Bey'im? Bu sefer olmadı. Doğru. Mağlup olduk. Mağlup olduk ama beyim, sen demez misin zaferle mağlubiyet kardeştir diye?
Bu yaşanan mağlubiyet değil Orhan Bey. Hezimettir.
Daha Bursa'dan içeri ilk adımda onlarca can gitti beyim. Biz Bursa'yı yurt diye isteriz. Mezar değil.
Toprağa yurt yapan mezardır Avcı Bey. Kayıp da fethin bir bedeli değil midir Şahinşah Bey?
Doğru dersin Turhan Bey, doğru dersin. Kayıp fethin bedelidir. Sen kardeşini nerede şehit verdin?
Balabancık Kalesi'nin fethinde.
Balabancık Kalesi'nin fethinde. Sen Avcı Bey 20 alpını nerede şehit verdin?
Kestel Kalesi'nin fethinde.
Kestel Kalesi'nin fethinde. Peki sen Orhan Bey, Boran Bey'imizi nerenin fethinde feda ettin?
Cesur adamlara saygı duyarım. Namuslulara daha da saygı duyarım. Su ver. 2 gündür işkenceye rağmen adamlarım ağzından tek bir laf bile alamamış. İç.
Bismillahirrahmanirrahim.
En azından bana adını söyleyebilirsin.
Düşmanına saygı duyan adamlara ben de saygı duyarım komutan. Benim adım Boran. Lakin benden bunun dışında hiçbir şey öğrenemezsin.
Sen Osman Bey'in sağ kolu olan Orhan mısın? Osman babamı öldürürken yanında mıydın?
Babanın kim olduğunu söylersen belki anlatırım. Beyimle aldığımız kellelerin çetelesini tutmadım komutan.
Bafeus Savaşı Komutanı.
Sen Muzalı'nın oğlu musun? Ha? Onun oğlusun tabii. Gözlerin aynı baban gibi bakar komutan.
Osman babamı nasıl öldürdü?
Şahinşah Bey haklıdır. Şehadetin bedeli zaferdir. Zafer varsa şehitler rahat uyur. Yoksa bedeli ödenir. Şahinşah Bey, uzun yıllardır seninle birlikte cenk ettik. Nice ahvalde istişare edip nice doğru kararlar verdik. Mağlubiyet yüzü görmedik.
Senin sayende Osman Bey.
Senden bütün kayı razıdır. Aramıza katıldığından beri fikrin de zikrin de benim için değerlidir. Diyesin ne yapmak gerek sence Şahinşah Bey?
Orhan Bey'imiz yorulmuştur. Yenilmezliği bugüne kadar küffara nasıl korku verdiyse şimdiye kadar, dünkü mağlubiyette cesaret verecektir. Halbuki hem onun hem kayının selameti hem de Bursa'nın tez fethi için muhasaranın komutasını değiştirmek gerekir.
Ne diyor?
Flavius! Askerler buraya girdiğini söyledi. Ne oluyor?
Osman'ın sağ kolu Boran'mış kendisi. Babamın öldürüldüğü savaşta oradaymış. Konuş Boran.
Uzun yıllar evvel değil. Lakin o savaşı unutmam mümkün değil. Hala hatırlarım. Senin baban onurlu bir adamdı komutan. Son ana kadar bizimle çarpıştı, asla vazgeçmedi. Uzun uğraşlar sonucunda onu yaralı ele geçirdik.
Sonra nasıl öldürdünüz?
Sonrasını hatırlamam.
Lakin azıcık aş verirsen gerisini de anlatırım belki.
Flavius, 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 sakin ol. Flavius. Hayatta kalmak için yalan söylediği belli. Konuşacağı da yok. En iyisi öldürmek.
Hayır! Konuşacak. Götürün içeri.
Beyler.
Bir sualim olacak. Orhan Bey değil midir o ulu şehir Bursa'yı kapana kıstıran?
Cerkutay Bey'im doğru der. Dere geçerken at değiştirilmez beyim.
Cerkutay Bey'e saygım sonsuzdur. Ancak karargâhta olan o değil, biziz. Hatayı görürüz. Neresinden dönülse kârdır.
Hala hata dersin Şahinşah Bey.
Alaaddin Bey, sen komutada bir hata görür müsün?
Görürüm bey.
Görüp de ne diye susarsın?
O da bizim hatamızdır. Hepimiz. Karargâhta istişare azdır bey. Orhan Bey'im sormasa da bize düşen ona fikrimizi söylemek olmalıydı. Öyle susup, kendi aramızda konuşup sana dert yanmamalıydık beyim. Ama bu toy da bu sebeple hayırlıdır. Konuşulur, tartışılır. Eğer gerekirse yeni bir yol çizilir.
Sen ne dersin Cerkutay? Yeni bir yola gerek var mıdır?
Beyim biz derken yani burada olsaydı ben ve Orhan Bey, Orhan Bey'in bu işi alnının akıyla neticelendireceğini savunurduk. Ama bir dahaki sefere Orhan Bey Bursa'yı muhakkak alacaktır.
Lakin buyruk beyimindir.
Seni anlarım Cerkutay Bey. Anlarım seni. Ne de olsa beyimiz elinizde büyüdü. Lakin vakit duygulara yenik düşme vakti değildir. Alpların inanç ve umudunun tazelenmesi için değişim şarttır.
Bence de Şahinşah Bey haklı. Yeni bir komutanla topyekün Bursa'ya saldırılmalıdır beyim.
Şahinşah Bey, bir önerim var mıdır?
Muhasaranın da Alpların da başında ben olmak isterim beyim. Müsaade et, yıllarca omuz omuza cenk ettiğim beylerimle beraber Bursa surlarını başlarına yıkayım.
Osman Bey öyle emretsin, bunu Orhan Bey de yapar. Senin ondan ne farkın vardır ki Şahinşah Bey?
Hangisinden daha çok çekinir Bizans şimdi? Osman Bey ile yan yana girdiği her cenkten acımasız bir zaferle dönen yenilgisiz Şahinşah Bey'den mi? Daha dün Bursa meydanını dar edip kaçışını izlediği Orhan Bey'den mi? Dünden sonra umutsuzluğa ve yılgınlığa düşen Alpları hangisi daha çabuk canlandırır? Orhan Bey'imizi küffara teslim eden Orhan Bey mi? Osman Bey'ini korumak için göğsünü siper eden Şahinşah Bey mi? Senin aklına ve basiretine herkes güvenir Alaaddin Bey'im. Ağabeyim beni dinlemez. Belki senden duyarsa.
Yolumuz Osman Bey'in yoludur Şahinşah Bey. Ondan başka hiç kimseye düşmez o yolu göstermek.
Beylerim, herkesi işittim. Kararımı yarın açıklayacağım. Toy bitmiştir. Cerkutay, yalnız kalmak isterim.
Beyim. Baba.
Toy yordu Osman Bey'imi. Biraz dinlensin. Sen de dinlen Orhan'ım.
Sağ olasın Cerkutay. Sen de sağ ol kardeşim.
Eyvallah ağabey. Şahinşah Bey. Cerkutay Bey, ben babamla bir görüşmek isterim.
Alaaddin Bey yorgundur. Biraz dinlensin.
Cerkutay Bey.
Alaaddin.
Orhan Bey'im.
Ah be Orhan'ım. Birazcık dinleseydin beni. Hiç buralara varmazdı bu mesele.
Ben seni dinlerdim de sen konuşmak için burayı beklemişsin Şahinşah Bey.
Gayemiz bir, yollarımız ayrı ise tek pusulamız Osman Bey'imizdir. Alaaddin Bey'imin de dediği gibi Osman Bey'im en doğru kararı verecektir. Orhan'ım, babanı kardeşim, seni de yeğenim bilirim. İnan ben seni de düşünürüm.
Bunda ne şüphe Şahinşah Bey.